Günaydın arkadaşlar. Hepinize günaydın. Kanalıma, evime hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugün de uyandık çok şükür. Günümüz sağlıkla, sevgiyle, huzurla geçsin inşallah. En önemlisi sağlık. En başta sağlık diliyorum hepimiz için. Hafta sonuna da geldik çok şükür. Hafta sonumuz inşallah güzelliklerle geçsin diyorum. Ben suyumu ilk suyumla başlıyorum. Sonra da kahvemi de içtim. Hatta bulaşık makinama bile koydum. Bakın gelin ne yapıyorum kahvaltıya. Bakın. Güzelce kızartma. Patates kızartacağım. Epeydir kızartmamıştım. Bu arada çayım da hazır. Bakın. Böyle hazır patatesleri de e, kullanıyorum ben. Mert onları daha çok sevdiği için. Şöyle size direkt şöyle göstermek istiyorum. Evet. Şimdi artık patateslerimi koyabilirim çünkü kızarmıştı bayağı. Güzelce kızartmak istiyorum. Saat on buçukta da e, İlkay e, Zeynep'in saçlarını kestirecekmiş. Tabii berbere sokmak istemiyor. Dışarıda kestirdikten sonra da onunla ilgilenmek için ben de gideceğim. Sonra da ne yapacağım? Eve gelip hemen saçlarımızı boyat boyayacağız tabii ki. Biliyorsunuz bugün saç boyama günüm var. Dün saç bakımım vardı. Bugün de saç boyama günüm tabii ki. Tabii ki ne yapacağız? Birlikte boyayacağız arkadaşlar. Çayım da demlendi çok şükür. Evet, şöyle de biraz da patates kızartmak istiyorum. Çünkü kahvaltımı da yapmak istiyorum. Çünkü çıkacağım için. Bu, bu kadar yeterli. Bu kızara dursun. Bu arada ben de kahvaltı masamı hazırlayayım. Sizde neler var bugün menünüzde? İnşallah e, güzellikler vardır. Şöyle döndürmek istiyorum ve artık ben masamı hazırlamak istiyorum ve başladım bile. Haydi bakalım. Günümüze Bismillah deyip başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle güzelce masamı hazırladım. Ee, hiç zeytinim kalmamıştı. Zeytinimi de aldım. Zeytinimiz çok güzel. Şöyle tabii ki bu mevsimin en güzel domatesi, bademi. Şu bakar mısınız şu biberin tazeliğine var ya, hayran kaldım. Yani Rabbim ne kadar güzel, dalından koparıp getirmişler dün pazara. Bana tabii ki beyaz peynir, Mert'e de tel peynir. Patatesimiz de bu arada kızarıyor. Kızardığı gibi hemen e, oturacağım çünkü saat on buçukta İlkay'la kuaföre gideceğim. Yani benimle ilgisi yok. E, Zeynep'in saçları kesilecek. O yüzden de Ben de e, dışarıda kestirecek İlkay, bu koronadan dolayı kuaförlere sokmak istemiyor. Ben de onun saçı kesilirken, İlkay'ın saçı kesilirken Zeynep'le ilgileneceğim. Zeynep'imi biliyorsunuz. Benim kokoş e, ballı çöreğim kendisi. Neyse, Mert'imi de uyandırdım. Patatesimiz de kızarıyor. Kızardığı gibi kahvaltıya başlayacağız inşallah. Sizde neler var? E, hepimizin masası kendimize göre zengindir tabii ki. Rızkımızı, bereketimizi arttırsın Rabbim. Bakın patatesimiz pişti. Kahvaltımıza artık başlayabiliriz. Çok da güzel oldu, değil mi? Çok seviyorum patates kızartmasını. Biraz da üzerine kekik dökeceğim. Kekik ve tuz. Kekik de çok yakışıyor patatese. Yani şu yazın orman yangınlarımızdan var ya illallah. Bütün yeşilliklerimiz tükeniyor yani arkadaşlar. Artık her yer bina. Yeşilliği zor bulacağız böyle giderse ilerleyen zamanlarda. Oksijen alamayacağız yani. O güzelim Kaz Dağları'nda bile yangın çıkmış. Çeşme'de, Alaçatı'da, Çeşme'nin taraflarında da bütün yeşillik alanlarında da yangın çıkmış. Ne diyeyim yani? Hiç yeşillik kalmasın, kalmasın ülkemizde. Nefes alamayacak hale gelelim. Siz neler düşünüyorsunuz bu konuda? Vallahi ben e, yangınlarda bu konuyu düşünüyorum. İnşaat sektörü çok güzel patlasın diye yani. Yangınlarımız maşallah. Her yerden cayır cayır yanıyor. Şimdi kekiğimi aldım. Şöyle güzelce patatesime de dökmek istiyorum. Bakın sıcak sıcakken de kekiğin kokusu muhteşem. Evet arkadaşlar, biz kahvaltımızı artık yapabiliriz. Patatesimiz de hazır. Biraz da tuzumuzu da dökelim. Şöyle de. Ve patatesimiz hazır. O zaman bize iyi kahvaltılar diyorum. Keyif çayı yapamadan bile dışarı çıkıyorum arkadaşlar. Şöyle güzel hemen pratik bir giyindim. Tabii ki cüzdanım ve telefon tutacağımı da aldım. Ee, Zeynep'le İlkay saçlarını kestirmeye git, gidiyor. Daha önceden de demiştim ee, bir önceki çekimlerimde. Zeynep'in saçlarını kestirdikten sonra ben Zeynep'e Zeynep'le ilgilenip İlkay da kendi saçlarını kestirecek. Çünkü Zeynep'i kuaföre sokmak istemiyor İlkay. Çay keyfini de geldikten sonra yapacağım inşallah. Hazırım, bir de terliklerimi giyeceğim. O zaman ne yapalım? Çıkalım mı? Çıkalım. Evet, arabaya indim. İlkay'da da Zeynep geliyor. Zeyno! Seni kokuş seni.
Evet, hadi bakalım. Zeynep Hanım saçlarını kestirecekmiş. Bakalım nasıl kestirecek acaba? Acaba bu Zeynep Hanım nasıl saçlarını kestirecek? Bakın kim geldi buraya, Zeynep geldi. Heh.
Ya Allah bismillah.
Hoş geldin canım.
Hoş bulduk canım.
Evet, nereye gidiyoruz biz Zeynep?
Bilmiyorum.
Ne demek bilmiyorum. Saçlarını kestirmeye gitmiyoruz mu?
Saç kesimine gideceğiz. Tekrar saç taktıracağız.
Aa, aa yine mi istiyor saç?
Evet, pembe.
Pembe mi istiyorsun bu sefer?
Evet.
Hadi bakalım o zaman.
Arama gibi pembe.
Azra'nınki pembe mi? E sen niye öyle taktırmadın daha önceden peki? Zeyno? Sen dün niye gelmedin bakayım bize?
Ha, niye çıkmadınız salonumuza yemeğe?
Asansörden gelmiyor bu İlkay, ben sana söyleyeyim.
Asansörler yapıldı ama.
Heh. Diyor ki asansörler diyor yapıldı mı yapılmadı mı? E ben nasıl indim şimdi aşağıya?
Yapıldı. Aynen.
Hala benim.
Ay çok tatlı olmuşsun.
Ana kız siyah gözlükler.
Ay siz bir şey gibisiniz, ikizler gibisiniz yani.
Evet.
Neyse arkadaşlar.
Bir tane daha gözlüğüm var benim.
Bakayım. Ay senin çok baksana Zeynep'in aynı halası gibi çok kokoş. Yani annesi gibi demiyorum, halası gibi diyorum.
Ah! Ah kızı olamadı ya bunun. Ah!
E ne yapalım işte.
Bütün her hevesini Zeynep'ten çıkartıyor.
Ne yapayım, ne yapayım ya. O da yetiyor.
Zeynep'i, Zeynep'i bir başka.
O da yetiyor, ne yapalım. Ay Zeynep'in bir başka, benim hayatımda bir başka Zeynom. Kokoş Zeynom, ballı çöreğim benim. Neyse, haydi arkadaşlar görüşürüz. Zeynep bir el salla bakayım. Bak, Zeynep'in saçları kesiliyor.
Güzel işte. Salı, çarşamba, salı, çarşamba bitiyor alışıklığı falan.
Ha.
Ee, bakın, saç kesim günüymüş bugün.
Ama sana çok kızdım.
Hmm.
Neden bana kızdın? Seni çekiyorum diye mi?
Şey, onun saçı birazcık zor açılabilir.
Şey, keratin suyu da dökün.
Ay tatlım ya.
İstersen ben sorayım.
<laughs> Hadi bakalım.
Eren abi burada mı?
Eren e, yok, dükkan işleriyle uğraşmaya gitti ama birazdan gelir herhalde.
Saçları iki kişi tarandı, şimdi kesilecek. Hadi bakalım. Özleme getirdi Zeynep. Zeynep'i.
Evet.
<laughs> Evet, şimdi kesim zamanı.
Özlem'le de bir çekelim.
<laughs>
Bir tane gölgeye mi geçsek acaba?
Ha, şuraya geçebilir istersen Özlem.
O da olur.
Ay Zeynep.
Ay yerim seni ya.
Çok tatlısın. Bakar mısınız? Ay ay takı saçları da çok güzel. Şimdi pembe saç istiyormuş. Seni gidi seni. Hiç öyle yakışmıyor. Hiç yakışmıyor öyle. Hiç yakışmıyor. Yoksa Özlem kesmez saçlarını bak öyle yaparsan.
Seni gidi seni. Heh. Hadi bakalım. Sağlıklı uzasın saçları.
Amin. İncecik saçları var zaten.
Artık alışmış bu Zeynep ya kestirmeye.
O bakımı, saç kesimini seviyor değil mi Zeynep?
Evet, çok seviyor. Bak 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 bak. Bak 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 neler yapıyor, neler yapıyor. <laughs>
Şimdi nasıl kesiyoruz? Suyu da alayım. Nerede kızım?
Özlem şurada olsun.
Evet, aynen öyle olsun.
Saçı toplu. Özlem şurasında olsun. Saçını toplayacağım şekilde olsun.
Tamam. Dümdüz.
Aynen. Düz kesim.
Haydi bakalım bismillah.
Bunu da ilk yapıyoruz.
Evet.
Öyle mi?
<laughs> Dışarıda saç kesimi.
Vallahi.
<laughs> Bu korona neler yaptı insana.
Özlem burayı etiketliyorum.
Tamam tamam. Şunları falan almayın bari.
Neleri?
Şunları. Diğer dükkanda olsaydı daha iyi.
Daha güzel olurdu gerçi. Ama olsun ya, bu kötü de durmuyor yani Özlem. Renk gri ya.
Aynen.
Beyaz olsa daha kötü dururdu. Zeynep'in saçları ne kadar güzel oldu. Hem de saç da taktırdı. Bakın çok tatlı olmadı mı Zeynep'in? Bakın bir rengini de göstereyim Zeynep'in. Bakın. Hem de pembiş pembiş oldu. Güle güle kullan tatlım. Evet, şimdi de Zey- e, İlkay'ın saçları kesiliyor. Şimdi onu biz burada Zeynep'le birlikte bekliyoruz. Sonra evde de benim saçlarım boyanacak inşallah.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left.
Biz yenilendik arkadaşlar. Benimki küt kesim. İlkay'ınki de bayağı bir kısa küt oldu. Biz Zeynep, İlkay, biz hepimiz yenilendik.
Ama çok iyi oldu.
Saç bakım zamanımızı da yaptırdık. Dün saç bakımdı. Bugün saç kesimi.
Bugün saç kesimi.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Hatta Özlem de ne dedi bana? Biraz daha dedi bekle dedi, öyle boya dedi. Çok sık boyama dedi. Neyse öyle olsun bakalım.
Yürü yürü, saçın çok güzel oldu.
Oldu değil mi? Çünkü dedi uçları dedi çok güzel dedi.
Aynen.
Uçlarını da fazla boyamana gerek yok dedi.
Aynen.
Neyse hadi bakalım bugün de böyle olsun. Güzel oldu ama.
Çok güzel oldu.
Yenilendik.
Hadi bakalım. Evet. Siz ne yapacaksınız şimdi? Evet, bana ne gelmiş bakın. Dün, e, dün siparişimi vermiştim. Dün değil, ondan bir gün önce vermiştim siparişimi ve bugün geldi çok şükür. Tam da dışarı çıkacaktık İlkay'la. Bizim aşağıda Burger King, e, Gerçek Burger diye bir yer var. Orada Burger King, Burger yiyelim dedi Gerçek Burger'da İlkay. Ben de tamam dedim ama kargonun gelip gelmeyeceğinden de emin değildim ama çok şükür geldi. O zaman birlikte açalım mı? Açalım hadi. Ve bakın çok da güzel. Ben genelde Pelin'in ayakkabılarını kullanıyorum. Bakın ay ay ay. Şu topuk boyuna bakar mısınız? Hep istiyordum. Ve ta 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 tam ve kare kare burun. Şöyle bakın. Nasıl? Fiyonklu. Şu kumandalarımı da alayım şuradan. Ve tabii ki bakın nasıl? Güzel değiller mi? Kare burun, fiyonklu. Özellikle de böyle bir topuk boyu çok istiyordum ben arkadaşlar. Böyle evet, çok da şık. Bir de şimdi ayağımızda giyelim bakalım nasılmış. Ve bakın. Ay o kadar güzeller ki. İyi ki de beyaz almışım. Beyaz da böyle bir terlik istiyordum. Ve ayak uçlarımın böyle çok gözükmesini istemiyorum ben. Tam böyle kare burun. Çok da güzel oldu. Öyle değil mi arkadaşlar? Bunun fiyatı seksen liraydı. Hem de kargo ücretsiz. Kargo bedeli yok yani. Pelin'in ayakkabılarından çok memnunum ben. Ee, bazen de e, giymediğim zaman da satışa koyu-, koyuyorum. Böyle çok da giymediğim zamanlar oluyor mesela. Ama böyle fiyonklu terlik istiyordum ve de, ve de çok rahat, biliyor musunuz? Bunu çok rahatlıkla giyerim yani. Bakın nasıl? Güzel mi? Ay iyi ki de beyaz almışım ya. Beyaz böyle terliğim yoktu yalnız. Evet. Bakın. Fiyonklu fiyonklu. Çok da güzel durdular, öyle değil mi? Siz de beğendiniz mi arkadaşlar? Bakın. Şu topuk boyu da çok güzel. Evet. Sizle de paylaşmış oldum böylece. Nasıllar? Çok şık duruyorlar değil mi? Böyle gece özel yemeklerinde, e, siyahın altına, üstünüzde her e, hangi renk varsa o renkle birlikte bu terlikleri rahatlıkla giyebilirim ben. Kesinlikle. Çok da şık dururlar. otuz beş numara aldım ki otuz altısı da bana büyük gelirdi çünkü. Tam böyle iyi bir renk. Ay çok beğendim. Teşekkür ederim Pelin'in ayakkabıları. Siz de rahatlıkla verebilirsiniz siparişi. Çok da rahat geliyor. İçi gerçek deri, dışı suni herhalde bunun. Ben öyle biliyorum. Siyah rengi de vardı bunun ama ben E, beyaz tercih ettim. Ben beyazı şu anda her, her renkte beyaz istiyorum çünkü. Neyse. İnşallah mutlu, güzel günlerde kullanmak dileğiyle diyorum. Bakın çok da şık durdu. Evet. Böyle e, mavi cinsten aldığım yeşil şortumu giydim. Üstüne de böyle fırfır kollu bir gömlek giydim. Hazırım ben. Nereye gidiyoruz tabii ki? Gerçek Burger'da Burger King yemeği İlkay'la birlikte. Onlar da beni aşağıda bekliyor. Haydi gidelim o zaman. Zeynep'le Burger King'e geldik. Ne yiyeceksin sen Zeynep?
Ee, patates, ayran, e, ay patates, ay dur baştan.
Ha, söyle.
Hamburger, ayran, patates, ee, başka da bir şey değil.
Ha. Tamam. Bakalım bir deneme yapacağız. Gel, Anadolu Burger'dan yiyoruz biz. Bakalım nasılmış. Geldiğinde de çekeriz tekrar. Ne oldu İlkay?
Hayır, indirim yapmadı.
Evet. İlkay da bir beğendi ama indirim de yapabilirdi yani.
Aynen, onu çok rahat elliye bırakabilir.
Anne, hangisini?
Yani.
Bir tane verebilir. Evet. Şey yapmayalım, açmayalım.
Anadolu Burger'mış. İçinde pastırma var, cheddar peyniri var, karamelize soğan var ve baharatlı patatesimiz de var. İkimiz de aynı hamburgerden yiyelim dedik. İlkay, daha önceden sen hangisinden yemiştin gerçekten?
Ben gerçek burgerden yedim.
Şimdi bugün de Anadolu, ben gerçeği yemedim ama Anadolu Burger'ı deneyelim dedik. İkimiz de aynı burger'ı deneyeceğiz.
Aynen.
Sonuçta da sonucu sizlerle birlikte paylaşacağız yine inşallah. Bakın biz geldik arkadaşlar eve, saat dört. Dördü çeyrek geçiyor. Zeynep'in ben de annesini işe bıraktık. Babasını bekliyor Zeynep. O arada da çizgi film açtım. Çizgi film izliyor. Bugün çok güzel, çok güzel hamburger yedik değil mi Zeynep? Çok güzeldi. Karnımızı da doyurduk. Güzel, sonra Ömer'in yanına uğradık. Dayısının yanına uğradık. Limonatamızı da içtik ve geldik. Zeyno? Ay benim tatlı tatlı Zeyno'm benim. Evet öyle arkadaşlar. Yani günümüzü tamamlamaya çalışıyoruz. Çok şükür. Güzeldi. İlkay'la gezdik, dolaştık. Birlikte. Ee, hiç gitmemiştim Gerçek Burger'e de. Gerçekten de beğendim hamburgeri. Güzeldi yani. Doyurucu hem de bayağı da bir doyuyorsunuz. Sonra Ömer'in yanına uğrayıp İlkay'ı bırakıp eve geldim. Şimdi Zeynep de babasını bekliyor. İşten çıkacak. Sonra gelip alacak işte. Öyle çok şükür. Saçlarımı inşallah beğenirsiniz. Yalnız boyama işlemini daha sonra yapacağım ama beyazlarım geldi gerçekten, bakar mısınız? Dipler geldi yani. Bir dahaki boyamamı inşallah yapacağım.
Hadi bakalım. Beyazlar çıkınca da hep böyle oluyoruz. Öyle. Gün içinde yine birlikteyiz inşallah. Evet, yine hazırlandım arkadaşlar. Şimdi Özkan'la çıkıyoruz. Karnım da tok. Burger King de bayağı doyurucuydu yani. Ama olsun, makarnamız var. Karnımız acıkırsa da yeriz. Şimdi akşama ne içelim diye karar verdik. Onu almaya gidiyoruz bakalım. Akşam böyle böyle mezeli falan bir içki değil, daha böyle kokteyl tarzı düşünüyoruz. Bakalım, haydi siz de bizimle birlikte çıkın o zaman. Evet, alışverişimizi yaptık arkadaşlar. Bu akşam vodka içelim dedik. Biraz kokteyl tarzı yapacağız tabii ki. Değişiklik olsun dedik bugün de. Biraz da böyle bizim biliyorsunuz burası Bülent Ecevit Parkı. Burada bir dinlenelim. Şöyle biraz serinleyelim dedik. Bu hafta sonu da böyle olsun. Değişik yani. Ben sizinle konuşurken köpek de kafasını dinlemiş sanki bizi dinliyor. <laughs> Burada devamlı ben çok yürüyüş yapardım ama yürüyüşümü de bıraktım vallahi. Ne zaman başlayacağım hadi bakalım. Nasip. Evde görüşürüz tekrar. Biz şimdi vodkalarımızı hazırlıyoruz arkadaşlar. Bakın Özkan çok güzel onları buzluğa koydu. Vallahi çok da güzel oldu. Şimdi şat bardağımız bizim tabii ki biraz farklı bir şat bardağı. Şöyle biraz daha bence uzun dik, yani uzun dikdörtgen gibi oluyordu ama bizim maalesef şu anda elimizdekilerle faydalanacağız. Ben böyle biraz limon suyu sıktım çünkü limon da koyacağız.
Ne kadar koyayım sana şimdi söyle.
Şimdi sen koy, ben sana söyleyeceğim. Tamam, o bana yeter. Aynen, şimdi öyle bir şat kadar vodka koyuyoruz. Evet, şimdi sizlerle birlikte vodka karışımı, yani vodka martini, portakal, limon, buz. En önemlisi de buz bence. Evet. Şimdi portakal suyumuzu koyuyoruz. İyice bakın. Shaker, shaker'dır ne, öyle ne diyorlardı Özkan?
Bunu kutuda salıyoruz biz tabii.
E, shaker'dır mı? Öyle bir şeyler diyorlardı o sallama şeyine.
Biz ev yapımı.
Tamam. Evet, portakal suyu. Şimdi ben de limonumu katıyorum.
Çok fazla şey yok.
Biraz da limon katacağım. Hı. Evet, şu anda benim
Tamam. Güle güle.
vodkam hazır.
Gidebilirsin.
Ben alıp içeriye gidiyorum. Bakalım tadı nasıl olacak. İçtim vodkayı daha önceden de ama bu şekilde limon e, mesela koymamıştım içine, daha farklı. Mesela Emre ilk bize yapmıştı vodka. O tamamen karıştırıp vişne suyuyla yapmıştı ama ben öyle çok hoşuma gitmedi. Bu sefer de böyle deneyelim dedik. Bakın masamızı da, masamı da göstermek istiyorum size.
Bakın masamızda bu. E, meyve olarak çileğimiz var. Bütün e, soslarımız var. E, bu kokteyli karışım. Bu soslu mısır. Bu da barbekülü mısır ve çileğimiz ve tabii ki. E, buna ne karışımı desek acaba Özkan? Hangi kokteyl desek?
Ya vodkayı istediğin gibi karıştır, o sana kalmıyor.
Yani iste vodka, vod, vodkayı siz istediğiniz hangi meyve, yani karışımla seviyorsanız o şekilde karıştırıp içebilirsiniz.
Fantezi. Düğünlerde içiyorum.
Yani evet.
Kolayla. Vişneyle içeceğim ben.
Neyse. Keyiflerimiz güzel olsun. Biz keyfimize başladık. Evet arkadaşlar, biz hala balkondayız. Sessiz konuşuyorum çünkü Zeynep burada uyuyor. Annesi alacak onu. Emre de işe gittiği için bize emanet etti. Artık Zeynep'imi tanıyorsunuz zaten. Hep her an birlikteyiz. Biz hala balkondayız. Özkan'la keyif yapıyoruz. Zeynep de burada uyuyup kaldı. Bakın onu da göstereyim size. Evet. İnşallah bugünkü videomu da severek ve beğenerek izlersiniz. Hepinize hayırlı geceler diliyorum. Hepinize mutlu hafta sonları diliyorum. Hayırlı geceler. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.